Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradır video çekemiyordum. Bunun farkındayım. Hani her iki günde bir video atmaya çalışıyorum ama bazen video çekemediğim oluyor. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Şimdi yavaştan oyunumuza geçelim. bin abone ulaştığımız zaman abonelere özel bin T L'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak. Herkese iyi seyirler. Güzel abi, ikiyi de attık. üçü de attık abi. İşte maalesef bu olmadı. Ya gittik en zoru pas attık. Onu atamadık ya. Ne çıkmış? Ha, Michael. Michael çıkmış. Aşırı pahalı ya. Yani üç yüz lira neredeyse bir set. Bayağı pahalı. Günlük fırsatlarda beş elmas varmış. Hemen şöyle formayı bir değiştirelim. Yeşil renkte oynayalım bir de ya. Anaconda. Brain Freeze alalım. Oyna diyelim. bire bir diyelim. Inferno Arenası'nda oynayalım bakalım. Acaba nasıl rakipler gelecek? Dusit geldi iki yüz otuz üç gücünde. Güçlerimiz hemen hemen aynı. Adamın gardı veya forveti güçlü olursa sıkıntı olmuyor da pota altı güçlü olursa sıkıntı oluyor. Top alamıyorsun. Sağdaki Fred'i değiştirmem lazım. Aynen. Adamın forvet bence bayağı iyi. Pota altı orta da forvet bayağı iyi. Tamam. Kanka blok mu yedik? Oha, ben attık diye hiç bakmadım bile.
Tamam, sıkıntı yok. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar, birazcık boğazım ağrıyor. Yani nasıl bir ağrıysa anlamadım, daha geçmedi. Tamam. Kes, bas depara. Bir iki bir kere bas şurada bak. Şu topu alırken şurada bas çek bas çek yapacaksınız bak. Aa, benim kendi adamı sandım ya. Benim hatam. Pas depar bak. Pas attım. Tamam. Bak bas çek bas çek bas çek yapacaksınız. Oy, yüzde otuz dokuz iken attı, güzel. Ya benim salaklığım. Gerçekten benim salaklığım bu ya. Lan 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 lan. Uf. <laughs> Abi bir an atacak diye çok korktum. <clears throat> Evet, bugün o kadar fazla hata boşa harcıyorum ki anlatamam. Evet arkadaşlar. Kardeşim benim be, Ruben be. Mesela o kadar engelleme yapıyorum. Niçin başarılı olamıyorum? Benim de anlayamadığım olay bu. Nane yedik üçlük atarsa. Abi bak bir şey yapamıyorum bak. Mesela bak bastım geçmedi yanından. İşte bu oğlum. Kardeşim benim be. Oy oğlum bu çok güzeldi bak, adamın hakkını verelim. Bu hakikaten güzeldi.
Tamam, faul yaptık, güzel. Bak bas çek bas çek bas çek yaparak topu alıyorum. Gördünüz mü? Uy! Nereden attı onu? Oha! Maç bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anlaşılan <laughs> oyun oynamayı unutmamışım, bu güzel. Tamamdır. Tekrardan yükselme ligine doğru gittik. İki tane çöp paket. Ben bunlara çöp paket diyorum çünkü çok güzel ödüller vermiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu paketleri açayım. Sonra videoyu bitireceğim. Çok fazla bir şey çıkmadı. yirmi altılık bir pota altı çıktı. Şunu şöyle bakalım bir. Goldman çıktı, tamam. Dostlarım bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.